Arkadaşlar merhaba, motorlu yel değirmeni projesinin yapımına başlıyoruz. Önce kutudan çıkan ürünlerimizi ikiye ayırıyoruz. Elektrik devre elemanlarını masanın bir tarafına toplayalım arkadaşlar. Ahşap plakaları da diğer tarafa toplayalım. Ahşap plakalardan bu aşamada sadece şu parçayı kullanacağız arkadaşlar. Ortasındaki e, deliği olan, anahtar deliği olan parçayı da buraya koyarak başlayacağız. Bu arada bitmiş hali şöyle bir şey olacak motorlu yel değirmeninin. Bakın burada bir kırmızı düğme var. Bu düğmeye e, anahtar diyoruz. Anahtara bastığımızda yel değirmeninin nasıl hareket ettiğini görüyorsunuz. Hadi hemen yapalım böyle bir şey. Şimdi ilk önce elektrik devre elemanlarını tanıyalım. Bir tane pil yuvamız var. Enerji kaynağı olarak kullanacağımız bir adet pilimiz var. Ee, hareket kaynağı olarak kullanacağımız motorumuz var. Görüyorsunuz önündeki mili arkadaşlar. Bir adet anahtarımız var. Anahtarı da gördük arkadaşlar. Bir adet de boşta kalan bir kablomuz var. Şimdi işe anahtarla kabloyu birleştirerek başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada iki tane delik var. Gördünüz mü? Bu deliklerin herhangi birine boşta kalan kabloyu bağlıyoruz. Şöyle geçiriyorum arkadaşlar. İkiye büküyorum ve en az üç tur şöyle sarıyorum ki sıkı sıkıya bağlansın. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bakın hiç oynamıyor. Şimdi bu ahşap plakayı yeniden elime aldım gördüğünüz gibi. Buradaki deliği görüyorsunuz değil mi? Bu delikten şu parçayı, kabloyu e, sokuyorum. Diğer taraftan çıktı gördüğünüz gibi. Ama bunu burayı şu an yerleştirmiyorum. Çünkü pil yuvamızdan çıkan siyah ya da kırmızı kablodan herhangi birini de e, buradan çıkartmam lazım. Şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Bakın bu boşluktan çıkarttım ve anahtarımızın e, boşta kalan e, metaline bu kabloyu da bağlamam lazım. Şöyle geçirdim. Yine yakından göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar. Şöyle geçirdim gördüğünüz gibi. İkiye büküyorum ve çeviriyorum. Çevirme işlemi bittikten sonra yuvaya artık anahtarımızı ne yapabiliriz? Oturtturabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi bunu hafifçe bastırarak, kuvvet uygulayarak buraya yerleştirdik. Evet, bu aşama gerçekten başarıyla tamamlandı. Şimdi buradaki pil yuvamızı elimize alıyoruz. Pilimizi yerleştireceğiz. Bakın pilin üzerinde eksi ve artı işaretleri var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eksi ve artı. Buradaki eksi kutbu her zaman pil yuvasındaki yay olduğu bölgeye yerleştirilir. Oraya bir oturuyormuş gibi ilk önce burayı bastırıyorum ve yaya oturtturduktan sonra ön tarafı da güzelce yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar son aşama kaldı elektrik devresi için motorumuzu bu kablolarla birleştirme aşaması. Bakın motorun arkasında da arkadaşlar iki tane e, deliğimiz var. Metal delikler var, kulak gibi. Ortaları boş gördüğünüz gibi. Şimdi buraya sırayla ilk önce bir kabloyu, sonra da diğer kabloyu bağlayacağım. Önce kırmızı kabloyu bağlıyorum pil yuvamızdan çıkan. Sonra da anahtar birleştirdiğimiz kabloyu elime alıyorum ve bunu e, bağlıyorum. Muhtemelen anahtarı şu an açık bıraktım arkadaşlar. Motor hareket etmeye başladı. Hemen anahtarı kapatıyorum. Güzel. Şimdi bu aşama e, elektrik devresi aşaması bitti arkadaşlar. Şimdi ahşap plakalarımızı bir puzzle gibi yerleştirme aşamasına geldik. Evet, motorlu yel değirmeni projesini başarıyla tamamladık. Bu arada e, arkadaşlarım e, ahşap parçaları bazen birleştirmekte zorlanırsanız paketler içinde çıkacak zımparaları kullanarak şöyle ufak zımpara hareketleriyle daha kolay yerleştirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.